Gençliğiz.
Doğru.
E bir de bu milletin de bir vicdanı yok mu?
Var.
Ya işte millet
Yani hocam
Şimdi
vicdanını daha oraya ters düşmeden.
söz tamamlayalım,
İşte bu noktada ben biraz
yok bak bak.
en son söyleyelim.
sokak röportajlarını dinletmek istiyorum.
Yok ona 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 geleyim.
Çünkü hukuk hukuk hangi
Ona geleyim de.
Ben de söyleyeyim.
noktaya geldi açısından hukuk e, maalesef e, sırt yıprandı.
Ha. Şunu da söyleyeyim bakın. Şimdi halka inip gittiğin zaman konu bizimle alakalı değil. Mesela yargı bölümü. Vatandaşta yargıya güven sıfır. Sıfır sıfır. Sıfırın elli iki lirayı nereden geldi?
İktidara güvende sıfır. İktidara güvende sıfır.
Yüzde elli iki lirayı nereden geldi?
O ayrı bir şey. Hır, hırs, hırsızları, hırsızları milli irade aklamaz hocam.
O ayrı bir şey olur mu? Yapma bunu. Bak sen bunu...
Siz nasıl böyle hukukçuluk olmaz?
Yok yok yok.
Hırsızları milli irade mi aklar?
Yok şimdi Sinan bak. Gençliğine veririm bu şeyleri de.
bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda yüzde doksan iki evet çıktı.
Ben yok.
Destekliyor musunuz o anayasayı?
Ya şimdi silah vardı tepende silah.
O da milli irade. O da milli irade. Siz de evet verdiniz.
Silah vardı tepende silah.
Bugün hukukçusunuz.
Silah vardı tepende. O gün sen piyasa bile yoktun zaten. Nasıl olduğunu bilmiyorsun da.
Bu, bugün de diktatör var.
Silah vardı ya işte bak
Sinan.
Ee, çok özür dileyerek bir şey söyleyebilir miyim?
ben yüzde elli kalmış bir adama diktatör diyemezsin Sinan. Çarpılırsın diyemezsin bunu. Yanlıştır bu. Genç olarak acırım halinize. Yanlıştır bak.
Hırsızlık yapanlar çarpılsın.
Hayır yok. Yok.
Çarpılacak şey değil.
Şimdi bak ben her türlü görüş açayım ama böyle e,